Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla Bazen sessiz sedasız pekten kanatlarla Ama sen hep bin yıllık binenmiş inatlarla Karşıma çıkıyorsun en serin imbatlarla Adını yazıyorum bulduğum fırsatlarla Yüreğimin başına noktalarla atlarla Baş başa kalıyorum sonunda hey atlarla Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla ne olur bir gün beni kapında olsun dinle Öldür bendeki beni Sona dirit kendinle Çapsam kara sevdayı en azından yüz binle Nasıl bağlandığımı anlarsın kemen dinle Kaç defa çıkıp gittim buralardan yeminle Ama her defasında Geri döndüm seninle Hangi düğüm çözülür nazla sistemle kinle Ne olur bir gün beni Kapında olsun dinle Şaşırdım kaldım işte Bilmem ki nemsin, Bazen kız kardeşimsin, Bazen öp öz annemsin, Sultanımsın susunca, Konuşunca kölemsin, Eksilmeyen çilemsin, Orada ufuk çizgim, Burada yanım yöremsin, Beni ruh gibi saran, Sonsuzluk dairemsin, Çaresizim, Çaremsin, Şaşırdım kaldım işte, Bilmem ki nemsin, Bilmem ki nemsin,